Merhaba arkadaşlar. Ekim ayı örnek sorularla devam ediyoruz. Yarıçapın uzunluğu R olan bir çemberin çevresi 2 pi R'dir. Yani burada bize çemberin çevresini nasıl bulacağımız formülünü veriyor. Mehmet bisiklet almak için bisikletçiye gidiyor ve tekerleklerin merkezlerinin, yani merkezleri şuraya, yere olan uzaklıklarının 30 cm ile 40 cm olan iki farklı bisikleti beğeniyor. Şurası 40 santimetreymiş. Bunu soruda veriyor. Burası da 30 santimetreymiş. Bu iki bisikleti aynı mesafede sürerek deneyen Mehmet her iki bisikletin de tekerleklerinin tam tur atarak mesafeyi tamamladığını görüyor. O zaman ben bu tekerleklerin gittiği mesafeyi bulmam lazım. Yani çevresini bulmam lazım. Çevresi de 2 pi r'den. Pi'yi 3 alın demiş. 2 çarpı 3 çarpı 40'tan birinci tekerleğin çevresi 40 kere 3 120. 120 kere 2'den 240 gelecek. İkinci tekerleğin çevresi de 2 çarpı 3 çarpı R'den 30 kere 3 90, 90 kere 2 180. Yani bisikletlerin gittiği yollar 240 ve 180'in ortak katı olan bir sayı olmak zorunda. 240 ve 180'in ekokunu alacak olursak 2'ye bölelim 120 90, 2'ye bölelim 60 45, 2'ye bölelim 30 45, 2'ye bölelim 15 45, 3'e bölecek olursak 5'e 15, 5'e bölecek olursak 1'e 3, 3'e bölecek olursak 1. Çarpımları 5 kere 3 15, 15 kere 3 45, 45 kere 2 90, 90 kere 2 180, 180 kere 2 360, 360 kere 2 de 720 santimetrelik yol alacaklardır diyoruz. Geldik ikinci soruya. A sıfırdan farklı ve MN birer tam sayı olmak üzere üslü sayıların özelliklerini vermiş. Tabanlar aynı olursa üstler toplanır, tabanlar aynı olursa bölme durumunda üstler çıkarılır şeklinde. Üslü ifadelerin tamamı aşağıdaki tabloda mavi boyalı her bir hücreye bir üslü ifade gelecek şekilde yazılacaktır diye söylemiş. A, B, C hücrelerindeki sayıların her biri bulunduğu hücrenin satır ve sütunundaki bulunan mavi boyalı hücrelerdeki üslü ifadelerin çarpımına eşittir. Yani burada bir tane üslü ifade var. Burası 2, burası 3, burada 4, 5, 6. Bunların hepsinin çarpımına eşitmiş. O zaman A ve B hücrelerine yazılacak üslü sayıların ifadelerin çarpımı A üzeri 9 olduğuna göre C hücresine yazılacak olan ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada B hücresini elde edebilmem için birinci ile dördüncü sayıyı çarpmam lazım. 1 ile dördüncü sayıyı çarparak B'yi, 2 ile 5'i çarparak C'yi, 3 ile 6'yı çarparak da A hücresine yazılacak sayıyı buluyorum. Şimdi burada yazacak olan sayılar şunlar. Bunların hepsini çarptığım zaman kaç elde ediyoruz? Onu bir bulalım. A üzeri eksi 5, A üzeri eksi 3, A üzeri 3, A üzeri 4, A üzeri şurası 5 çarpı A üzeri 6. Üslü sayılarda neydi? Tabanlar aynı ise üstleri toplanıyordu çarpma durumunda. Bunları toplayacak olsam şu 5 ile şuradaki 5 birbirini götürecek. Şununla şu birbirini götürecek. A üzeri 10 gelecek. Peki bize ne demiş? A ve B hücrelerine yazılacak olan üslü ifadelerin çarpımı A üzeri 9 olduğuna göre hepsinin çarpımı zaten A üzeri 10'muş. A'ya, B'ye, C'ye, A'ya, B'ye, C'ye çarpımı A üzeri 10'muş. A ve B hücrelerine yazılacakların çarpımı A üzeri 9'muş. Burası A üzeri 9 ise C hücresine yazılacak olan üslü ifade aşağıdakilerin hangisidir? Ne olmak zorunda? A üzeri 1. O da hangi şıkta var? Adana şıkkında var. Geldik 3. soruya. Ondalık gösterimi verilen bir sayı birler basamağına yuvarlanırken virgülden sonraki ilk rakama bakılır. Bu rakam 5 veya 5'ten büyük ise birler basamağı 1 artırılarak, 5'ten küçük ise birler basamağı aynen bırakılarak virgülden sonraki kısım silinir demiş. 1254 sayısında virgülden sonraki basamak 5, yani 5 veya 5'ten büyük ise demişti. Birler basamağındaki yuvarlanmış, yani 13 olmuş. 12 iken ne olmuş? 13 olmuş. Şurada virgülden sonraki sayı 1, 5'ten küçük olduğu için burası 105 olarak kalmış. Şimdi aşağıda klavyede bir sayı girildikten sonra bir bilgisayar programının işlemler zinciri verilmiştir. Bu programa göre klavyeden 226 sayısı girildiğinde ekranda yazan sayı kaçtır diye sormuş. Şimdi burada önce 226 sayısını girelim. Girilen sayıyı oku. Sayının karekökünü al. 226 sayısının karekökünü al demiş. Sonuç tam sayı ise, şimdi 226 tam olarak kök dışına çıkmıyor. Hangi iki tam köklü sayı arasında bakıyorum? Bu 225 ile 256 arasındadır. Hatta 225 bu 15 olarak dışarıya çıkar. Bu da 16 olarak dışarı çıkar. Bu 225 ile 226 arasında sadece bir fark olduğu için 15,1 gibi bir sayıdır. Bize ne demiş? Sonuç tam sayı ise tam sayım 15,1 değil. Değilse dördüncü adımdan devam et. Ne demiş dördüncü adım? Sonucu birler basamağına yuvarla. Yani 15,1 kaç olarak yuvarlanır? 15 olarak yuvarlanır. Tamam. Birinci adıma ikinci adımdan devam et demiş. Sayının karekökünü al. Tekrar 15 sayısının karekökünü alacağım. Hangi iki sayı arasında? 9 ile 16 arasında. Bu sefer dikkat ederseniz 16'ya daha yakın. Burası 3 olarak çıkar. Burası 4. 16'ya daha yakınsa 3,9 gibi bir şey çıkacaktır.
Sonra ne demişti? Sonuç tam sayı değil. Değilse şu anda 3,9 tam sayı değil. Sonucu birler basamağına yuvarla. Yani 3,9'u yuvarlayacak olsam 4 olur. 4 şu anda tam sayı. Sonra ikinci adımı tekrar geri dönüyorum. Sayının karekökünü al. 4'ün karekökünü alırsam 2. Sonuç tam sayı ise 2 tam sayı ise 5. adıma git. Yani sonucu ekrana yaz demiş. Cevap ne olacaktır o zaman? Bursa olacaktır diyoruz. Dördüncü soruda ise A eşit değildir 0, B eşit değildir 0. K, M, N tam sayılar olmak üzere ifadeleri verilmiş. Yani üslü sayılarda çarpma durumunda altlar tabanlar aynıysa üstleri toplanır. Üssün üssü çarpılır. Farklı sayılar bu şekilde ayrı ayrı yazabiliriz diye söylemiştik. Bir öğretmen öğrencilerine üslü ifadeleri anlatmak için bir oyun tasarlıyor. Tasarlanan bu oyunda mavi tuşa basıldığında her iki tabletten de birer sayının ışığı yanıyor. Bu oyundaki tabletler ve tabletlerdeki sayılar aşağıda verilmiştir. İki tablette ışığı yanan sayılar. Mavi tuş dediği şuradaki tuş arkadaşlar. İki tablette ışığı yanan sayılar aynı olduğunda o sayının karesi alınıyormuş. Farklı olduğunda küçük olan sayı taban, küçük olan tabana, büyük olan sayı ise üst olacak şekilde elde edilen üslü ifadenin değeri hesaplanıyor. Mavi tuşa iki kez basılıyor. İlk basıldığında aynı sayıların, ikinci basıldığında farklı sayıların ışığı yandığına göre en çok kaçtır diye, ben hesaplanan değerlerin çarpımı en çok kaçtır diye sormuş. İlk basıldığında aynı olması için ya 2'ye 2 olabilir veya da kaç olabilir? Eksi 3'e eksi 3 olabilir. O zaman aynı olduğunda o sayının karesini al. Biz eksi 3'ü hesaplayalım. Eksi 3'ün karesini alacak olursam kaç gelir? 9 gelir. Birinci basıldığında. İkinci basıldığında farklı sayılara basılacak ve ilk basılan küçük olan sayı tabana, büyük olan sayı da üst olarak yazılacak. Şimdi o zaman ilk 3'e basılsın, ikincisinde de 4'e basılsın. En büyük bu gibi. 3 üzeri 4'ten kaç yapacaktır? 81. Yani o 3 üzeri 4 olarak kalsın. Burası da 9. Sonra bunların çarpımını istiyor. 3 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 2'den tabanlar aynıysa 3 üzeri 6 gelecektir diyoruz. Geldik arkadaşlar 5. soruya. Bir çiftçi yaptırdığı toprak analizi sonucunda tarlasına ihtiyacı olan azot miktarını belirliyor. Bu ihtiyacı karşılamak için torbalar halinde satılan A ve B marka gübrelerinden birini tercih edecektir. Çiftçi hangi markayı tercih ederse etsin aldığı gübrenin tamamını kullandığında toprağın ihtiyacı olan azot miktarının tam karşılandığını görüyor. Daha az ödeme yapacak şekilde bir tercihte bulunan çiftçi aldığı gübre için 1000 TL'den az ödüyor. Buna göre çiftçi diğer markayı tercih etseydi kaç TL daha fazla ödeme yapardı? Şimdi 50 kilogramlık gübre var. Bunun %20'si azotmuş. O zaman 50 çarpı 20 bölü 100'den bunları çarpacak olursak 5 kere 2'den 10 kilogramı neymiş? Azotmuş. 50 kilogramda 10 kilogram azot. Peki 50 kilogramda 50 çarpı 44 bölü 100'den şunları sadeleştirecek olursak, hatta şunu şöyle 2'ye bölelim. 44 bölü 2'den 22 kilogram azot varmış. Bana ne diyor? Hangi markayı tercih ederse etsin aldığı gübrenin tamamını kullandığında toprağın ihtiyacı olan azot miktarının tam karşılandığını görüyor. Yani buradaki azot miktarı 10 ve 22'nin katı şeklinde gelecek. Çünkü ya bunun katı olacak ya bunun ikisinin ortak katı olmak zorunda. 10 ve 22'nin ekokunu alacak olursak 22 ve 10'un ekokunu 2'ye böldüğümde 11, 5, 5'e böldüğümde 1, burası 11 kaldı. 11'e böldüğümde 1. 11 kere 5, 55, 55 kere 2'den de 110, bu iki sayının neyi olacaktır? Ekoku, yani 110 kilogram veya da katları olacak. Katları olabilir. 110 kilogram olsun ilk başta hani kullanılan. Peki bu 110 kilogram azot kullanılacak olursa bundan 10 kilogram kullanılıyordu. O zaman 110'u 10'a böldüğüm zaman demek ki 11 kilogram 11 torba azot kullanılmış olur. 11 torba kullanılmış olur şundan. Peki bundan ne olacak? 110'u kaça böleceğim bu kez? 22'ye. 110 bölü 22 dersem bu durumda da 5 torba buradan gübre kullanılmış olacak. Bize ne demişti? Bundan 11 torba kullanılırsa bir torba ne kadarmış? 70 kilogrammış. O zaman 11 ile 70 ile 11'i çarpacak olursam 0, 7, 0, 7 yani 770 kilogram azot kullanılmış olacak. 770 kilogramlık 770 TL'lik 1000 lirayı geçmemesi gerekiyordu. Geçmiyor gerçekten de. 770 TL'lik kullanılmış olacak. Şunu kullanırsa bu da neydi? 5 torba kullanılıyordu. Bunun da fiyatı 160'tı. 160'da da 5'i çarpacak olursak 5, 0, 5 kere 6, 30, 5 kere 1, 5, 3 elde 800 TL. Çiftçi diyor ki yapacak şeyi de tercihte 1000 TL'den az ödüyor. Buna göre çiftçi diğer markayı tercih etseydi kaç TL? Uygun olanı tercih etmiş 770. Diğer markayı tercih etmiş olsaydı 800 TL ödeyecekti. Ne kadar fazla ödeme yapması gerekirdi? 800'den 770 çıkartırsak 30 TL fazla ödeme yapması gerekecekti diyoruz. Geldik 6. soruya. Bir pastane vitrine koymak için pasta maketi yapacaktır. Bu maket için dik dairesel silindir biçimindeki 3 tahta üst üste konulup yapıştırılarak aşağıdaki gibi bir yapı oluşturulmuştur. Şu yapı oluşturuluyor. Şurada bize vermiş hacmini bulunurken nasıl buluyormuşuz? Pi çarpı r kare taban alan Taban alan çarpı yükseklik bize bunun hacmini veriyor. Burada da şu yanal alanı buluyor. Yanal alanda taban çevresi çarpı yükseklik. Peki bu yapıda üzerine tahta yapıştırılan her bir tahtanın taban yarıçapının uzunluğu bir üstündeki tahtanın taban yarıçapının uzunluğunun iki katıdır. Yani ben buraya R dersem bununki 2R, bunun da iki katı olacağı için bununki de 4R olacakmış. Bunu söylüyor. Tahtaların yükseklikleri ise ortadaki tahtanın taban yarıçapının uzunluğuna eşittir. Ya demek ki burası da 2R çünkü burası 2R'ymiş. Burası da 2R. Burası da 2R olacaktır. Bunları yazdık. Bu yapının tabanı dahil tüm yüzleri toplandığında, boyandığında özür diliyorum, 72.000 santimetre karelik alan boyanmış oluyor. Buna göre bu yapıdaki en küçük tahtanın hacmi kaç santimetre küptür? Şimdi o zaman ben bunların tamamını hesaplayacağım. Şimdi önce tabanını hesaplayalım. Taban neydi? Taban pi çarpı r kareydi. Yani şunun altı tabanını hesaplayacak olursam pi'yi kaç alın demiş? 3 alın demiş. Çarpı r kare. R'si kaç? R'si bunun 4R'ydi. Bunun karesini alırsam 16R kare gelecektir. Artı. Şimdi arkadaşlar şunun üst yüzü boyanıyor. Bunun şurası şöyle boyanıyor. Bunun da burası boyanıyor. Hepsini yukarıdan baktığınız zaman en üsttekini çiziyorum. Bakın şu boyadım. Altındaki çiziyorum. Şöyle oldu. En alttakini çizdiğimde aslında en alttakinin bir yüzü kadar boyanmış oluyor. Bunun da yüzü aynı buradaki gibi. Yani bunların alanı 3 çarpı 16 R kare gelecektir. Artı şunları da hesaplamış olduk. Şimdi ne kaldı? Şu yanal alanlar kaldı. Bunları nasıl hesaplıyorduk? Taban çevresi çarpı yükseklik. Evet, bunun çevresi ne kadar? Çevre nasıl hesaplanıyordu? 2 çarpı pi çarpı r'den hesaplanıyordu. 2 çarpı pi'yi 3 alın demiş. R'si de kaç? 2R. Taban çevresi çarpı pardon R'si kaçtı? R'si şu anda yok. Özür diliyorum. R'si 4R çarpı yükseklik, yükseklik de 2R artı bunun da taban çevresi çarpı yükseklik, taban 2 çarpı pi'si 3 çarpı bunun r'si ne kadar, yani yarıçapı ne kadar? 2R'ymiş, çarpı yüksekliği yine 2R artı bunun da taban çevresi yani 2 çarpı 3 çarpı r'si bunun ne kadar? Sadece r, yüksekliği ne? 2R. Bunların hepsinin toplamı neye eşitmiş? 72.000'e eşitmiş. Şunları toplayacak olursam 16 kere 3 48 r kare.
48 R kare. Burası 4 kere 3 12. 12 kere 2 24. 24 kere 2 de 48 R kare. Artı 3 kere 2 6. 6 kere 2 12. 12 kere 2 24 R kare. Artı 3 kere 2 6. 6 kere 2 12 R kare. Artı pardon, bunların toplamı kaç eşit olacakmış? 72.000'e eşit olacakmış. Şimdi 48 48 96 şuradan 36 geliyor. Hepsini bir toplayacak olursak 48 96 48 şurası, burası da 36. Hepsinin toplamı 6 12 8 daha 20 9 4 daha 13 3 daha 16 18, yani 180 R kare eşittir 72.000'e. Her iki tarafı 180'e bölecek olursak şu anlar birbirini götürdü. Şunlar birbirini götürdü. 72'yi 18'e bölecek olursak 4 yapıyor. Yani R kare eşittir 400 yapıyor. Buradan R eşittir kaç yapar? 20 santimetre yapar. Benden ne istemiş? Buna göre bu yapıdaki en küçük tahtanın hacmi kaç? Yani şunun hacmini istiyor. En küçük bu. Bunun hacmini nasıl hesaplıyormuşuz? Pi çarpı R kare çarpı H'tan. Pi'yi 3 alıyoruz. Çarpı yarıçapı kaç? R. R kare çarpı yüksekliği kaç? 2R. Şimdi bu R'leri yerine yazacağız. Yazarsak 3 çarpı 20'nin karesi 400 çarpı 2R demişti. 2 kere 20'den de 40 gelecektir. Çarparsak bunları 4 kere 4 16, 16 kere 3 48. 3 tane de 0 eklersek 48.000 gelecektir. Cevap C şıkkı. Geldik 7. soruya. Yarıçapının uzunluğu R ve yüksekliği H olan bir dik dairesel silindirin yanal yüzeyinin alanı 2 çarpı pi çarpı R çarpı H'tır diye söylemiş. Taban çapının uzunluğu, taban çapı yani ne bu? 2R. Yüksekliğine eşit. 2R yerine ne yazacakmışım? H diyebilirmişim. Dik dairesel silindir şeklindeki bir kutunun yanal yüzeyinin alanı 300 cm karedir. O zaman 2 çarpı yukarıdaki formülü yerine yazın. Pi yerine kaç yazıyorum? 3 yazıyorum. R yerine R yazdım. H yerine de 2R yazıyorum. Çünkü H eşittir 2R demiş. Eşittir 300 cm kareymiş. Bunları çarparsam 2 kere 3 6, 6 kere 2 12 R kare eşittir 300'den. Her iki tarafı 12'ye bölecek olursam buradan 300 bölü 12'den 2 kere 12 24 çıkarttığım zaman 60 5 kere var. Yani R kare eşittir 25 ise R kaç santimetreymiş? 5 santimetreymiş. R 5 ise yüksekliği de kaç? 10 santimetre. Çünkü şurada 2R eşittir H demişti. Peki bu cisim aşağıdakilerden şurayı okuyalım. Bu kutunun içerisine yüzlerinden biri kutunun tabanına oturacak şekilde bir cisim yerleştirilecektir. Bu cisim aşağıdakilerden hangisi olamaz? Biz şimdi arkadaşlar Şunları tek tek hesaplayabiliriz. Pisagor bağıntısı olduğu için direkt şundan devam etmek istiyorum ben. Bunun silindirin içerisine tam olarak oturtabilmem için şöyle köşeleri tam olarak ortasına gelmesi lazım. Şu şekilde. Yani bir köşesi tam olarak oturacak şekilde dediği için şu şekilde en kötü ihtimalle böyle tam köşeleri üzerinde olması lazım. O zaman şu köşegeni benim şunları birleştirdiğim zaman tam 2R'yi vermesi lazım. Burada da şuraları 8 8 olarak vermiş. Ben şunu hesaplamam. Burası dik olacak şekilde burayı hesaplamam lazım. 8 8 ise Pisagor bağıntısından 8'in karesi buraya A diyelim. A kare eşittir 8'in karesi 64 artı 64'ten A kare eşittir 128. Her iki tarafın karekökünü alırsam A kök 128 geliyor. Oysa ki buradaki bağıntıda şunun yarıçapı 10'du. Yani karekök içerisinde yazacak olursam kök 100 olması lazım maksimum. Burada kaç denk gelmiş oldu? Kök 128. O zaman buradaki bu küpün silindirin içerisine girmesi imkansızdır diyoruz. Geldik 8. soruya. Benzinli bir araca LPG sistemi takıldığında %40 yakıt tasarrufu sağlamaktadır. %40 şeklinde bir yakıt tasarrufu oluyormuş. LPG sistemi takılma maliyeti ve her 12 aylık kullanım sonunda tekrarlanan LPG sistemi bakım ücretleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Evet. Kilometrede ortalama 50 kuruş değerinde benzin yakan bir araç sahibi aracını LPG sistemi taktırıyor. 1 kilometrede 50 kuruş yakıyormuş. %40 da yakıt tasarrufu yaparsa 50'nin %40'ını bulalım. Bu da ne yapacaktır? 5 kere 4'ten 20 kuruş tasarruf yapacaktır. 50, yani 1 kilometrede 20 kuruş. O zaman 1000 kilometreyi sormuş. 1 kilometrede 20 kuruş tasarruf yaparsa bir de 1000 kilometrede ne kadar tasarruf yapar diyeceğiz. Doğru orantı içler dışlar çarpımı yapacağım. X eşittir 20 çarpı 1000'den 20.000 kuruş tasarruf yapmış olur. Biz bunun neyini yani kuruştu TL olarak ise TL hesaplayacak olursak şunları götürdüğümüz zaman bir yılda yani ayda ortalama ne kadar? Ayda ortalama 200 TL tasarruf edecekmiş ayda. Sonra bize diyor ki kaçıncı ayın sonunda LPG sistemi için yapılan toplam harcama yakıt ücretinden elde edilen tasarrufu eşit olur. Burada yapılan harcama ne kadar? Toplamda 3600 TL. 3600'ü 200'e böldüğüm zaman kaç ayda 3600'e ulaşacağını buradan 18 ayda yani kaçıncı ayın sonunda LPG sistemi için yapılan toplam harcama yakıt ücretinden elde edilen tasarrufu eşit olur. 18. ayın sonunda eşit olur diyoruz.
9. soruya geldiğimizde bir eşkenar dörtgende köşegenler birbirini ortalar ve dik keser diye söylemiş. Yani köşegenler şunlar olmuş oluyor arkadaşlar. Şunlar birbirini tam olarak ortalıyor. Yani şunlar birbirine eşit oluyor. Şu ikisi de birbirine eşit oluyor ve şurası kaç derece? 90 derece olarak gelmiş oluyor. Kenar uzunlukları 320 vermiş, 120 vermiş. Halının üzerinde aşağıdaki gibi birbirine eş olan eşkenar dörtgen biçiminde desenler vardır. Yani şunlar eşkenar dörtgense verilen özelliği kullanacak olursam şu şekilde verdiğim zaman çektiğimde, şöyle çektiğimde şunlar da birbirine eşit, şunlar da birbirine eşit olarak gelecek. Peki burası 4 eşit parçaya ayrılmış oldu. 120'yi 4'e bölecek olursam her biri kaçar santimetre olacaktır? 30'ar santimetre olacaktır. Aynı özelliği bu tarafta kullanacak olursam şöyle çekiyorum. Şunlar birbirine eşitti. Hepsi 30'du. Şunlar da birbirine eşit. Bu kez kaça böleceğim? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 320'yi 8'e bölersem her birinin boyu 40 santimetre olacak. Biz bir eşkenar dörtgenin köşegen uzunluğunu, köşesinin uzunluğunu arıyoruz. Şöyle vermiş. Burası 30'muş. Şurayı 40 buldum. Pisagor bağıntısından 30, 40, 3, 4, 5 üçgeninden 50 santimetre gelecektir. Bir kenarın uzunluğu eşkenar dörtgeni olduğu için 50 santimetre gelmiş oldu. 10. soruda eğim dikey uzunluğunun yatay uzunluğuna oranıdır şeklinde. Şurada hatırlatmayı yapmış. Yukarıdaki kareli zemin üzerinde bir ada ve bu adaya doğru ilerlemekte olan bir balıkçı teknesi modellenmiştir. A noktasındaki, şu A noktasındaymış. Balıkçı teknesi doğrusal bir yol, burası önemli. Doğrusal bir yol boyunca hareket ederek adaya ulaşmıştır. Bu tekne BCD noktalarından birinden geçtiğine göre izlediği yolun eğimi kaçtır? B noktasından geçerse şöyle B noktasında doğrusal kare kare ilerliyor arkadaşlar. Dikkat ederseniz şöyle geçiyor. Yani adaya ulaşamaz. B noktasından geçerse adaya ulaşamaz. Sonra C noktasına bakıyorum. C noktasında ne kadar gidiyor? 3 yatay 2 dikey. O zaman 3 yatay 2 dikeyden şuraya gelmiş olacak. Yani C noktasından geçtiği zaman adaya ulaşabiliyor. O zaman noktalardan birinden geçtiğine göre izlendiği yolun eğimi kaçtır? Eğimi komple yazmak yerine şuradan da yazabilirsiniz. Burada yazacak olursam yatayda 3 birim, dikeyde 2 birim. O zaman dikey bölü yataydı. Dikey uzunluğun yatay uzunluğu oranıydı. 2 bölü 3 olacaktır diyoruz.